Aman kafamı karıştı.
Ay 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 ay! Ay öf!
Yahu bu çocuk nerede kalmış olabilir?
Ay ay ay! Ay çok bastırma, acıyor! Bütün gün güneşte kaldım, fena yanmışım.
Ahmet diyorum, Ahmet nerede?
Ama ne bileyim, ben güneşleniyordum. Herhalde dondurma almaya gitmiştir. Çocuk bu. Öf, öf. Ay.
Alo. Buyurun, ben Haydar.
Haydar.
Konuş, konuş.
Haydar efendi! Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Hayır. Kimsin?
Kes! Çocuğun elimizde. Rehin aldık.
Kimmiş?
Sensin değil mi? Salim.
Aa, bana Salim diyor.
Desin devam.
Evet ben Salim. Sakın polise haber vereyim deme. Yoksa çocuğunu göremezsin.
Ulan! Senin hakkından gelirim ama elimi kolumu bağladın. Ne istiyorsun? Açık konuş Salim!
Yahu gene bana Salim diyor.
Desin devam.
Biz ne istiyoruz?
Şartlarını bildir.
Şartlarımızı soruyor. Ne diyeyim?
Ne bileyim, kafam karıştı. Sonra ararız de, hadi.
Kafam karıştı. Şartlarımı sonra bildireceğim, tamam mı? Müsaadenizle. Dans eder misiniz?
Peki.
Hadi, hadi, hadi sen git numaranı hazırla.
Aa, gene aynı numara mı?
Tabii çok güzel güzel oluyor.
Tamam.
Sen de biriyle dans etsene.
O da utanıyorum.
Olur mu? Hadi cesaret.
Peki. Hadi, hadi dans edelim mi?
Hayır.
Ne oldu?
Kıvıramadık.
Niye dans etmiyorsun?
Hayır, hayır, hayır dedi. Gel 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 bize oturalım.
Çok güzel dans ediyorsun.
Sen de.
Ben zaten Balkanların ve Orta Doğu'nun en müthiş dansçısıyım. Ya. <laughs>
Patrona haber versek daha mı iyi olurdu acaba?
Deli misin sen? Çocuğu almadan gelirseniz öldürürüm sizi dedi.
Peki ne yapacağız?
Bekleyeceğiz. Elbette bu şamata bitecek.
Eyvah!
Ne var?
Anana bak! Anan kötü kötü bakıyor. Çiğ çiğ yemesin beni.
Yok canım, daha neler.
Yo, bu bakışın altında neler var neler. Çiğ çiğ yemese bile pişirip yer.
Çok şakacısın, bayılıyorum sana.
Çatla sen, bayılıyor bana.
Sen çok dans ettin, otur dinlen.
Peki.
Oh, ben de dinleneyim.
Hayır, dans edeceğiz.
Kızı niye yolladın?
Hep onunla ilgileniyorsun. Ben ne olacağım?
Ya ben ona aşığım.
Ben de sana.
Hayda! <laughs> Olur mu kız?
Neden olmasın?
Yahu sen benim kardeşim gibisin. Birlikte büyüdük. Sana kadın kız gözüyle hiç bakmadım.
Yani ben çirkin miyim?
Yo, çok güzelsin.
Ah, sahi güzel miyim?
Tabii. Etrafına bir baksana. Senin için deli olanlar var.
Yok canım. Bana kim bakar?
Anlamadım. Anlasana kız, Ali. Bak, gözünü senden hiç ayırmıyor. Bak bak.
Sahi mi?
Kör müsün? İyice baksana. Ali gelsene. Ali, Zeynep'le dans etsene.
Ben mi? Demin hayır hayır dedi.
Sen demini bırak, şimdiye bak. Şimdi evet dedi. Hadi bakayım.
Ay, sana hiç bu kadar yakın olmamıştım. Ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Yarın seninle bir yere gidelim.
<laughs> Tabii.
Denize gidelim.
Yok yok yok. Pizzacıya gidelim. Sen pizza yersin, ben tavuk göğsü. <laughs>
Pizzacıda tavuk göğsü olur mu?
Doğru, olmaz. O zaman ben pizza yerim, sen tavuk göğsü yersin. <laughs> Çok komik değil mi?
Çok komiksin.
Ay ay ay, ay sarıldı.
Evet, herkes yerine, herkes yerine.
Hadi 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 gel oturalım gel.
Sayın misafirlerimiz, gecenin sürprizi, büyük güçlüklerle getirdiğimiz büyük sanatçı.